Evet kıymetli hemşehrilerim, değerli vatandaşlarımız, bugün organ bağışı yapmak üzere Kayseri İl Sağlık Müdürlüğü'ne geldik. 3-9 Kasım haftası biliyorsunuz ülkemizde organ bağışı haftası olarak kutlanıyor Sağlık Bakanlığımız tarafından. Sosyal medyada da Sayın Bakanımızın organlarını bağışladığını öğrendiğinde benim de uzun zamandır düşündüğüm ama bir türlü faaliyete geçiremediğim, gerçekleştiremediğim bu niyetimi bu vesileyle yerine getirmek istedim. İl Sağlık Müdürlüğümüzü aradım ve onlarla beraber bugün inşallah organ bağışımızı gerçekleştireceğiz. Tabii bu konuyla alakalı ülkemizde çok fazla düşünce var, spekülasyon var. Ama ben şu şekilde düşünüyorum. 2 gün sonra bizler de organa muhtaç bir hale gelebilecek bir hayata, bir sağlık problemine düşebiliriz. Bir ikincisi etrafımızda böbrek bekleyen, karaciğer bekleyen yakınlarımız var. Kalp bekleyen yakınlarımız var. Bağış olmadığı takdirde hayatını kaybedecek yavrularımız var. Sonra nerede, ne zaman, hangi şartlarda öleceğimizi de zaten şu anda kestiremiyoruz. Tüm bu bileşenleri bir araya koyduğumuz zaman bir de geçtiğimiz yıllarda Diyanet İşleri Başkanımızın güzel bir lafı kulağımdan gitmiyor. Organ bağışı candan cana verilebilecek en büyük sadakadır diye güzel bir tabirde bulunmuştu. Hepsini birleştirince de ben de bugün epeydir düşündüğüm, zaman zaman aklıma gelen ama bir türlü gerçekleştiremediğim organ bağışını gerçekleştirmek için İl Sağlık Müdürlüğümüze geldim. Zaten gelmemize de gerek yokmuş aslında. E-Devlet'ten de girerek çok rahat bir şekilde bu bağışı yapabiliyormuşuz. Dolayısıyla belki organlarımızın küçük bir çocuğun tebessümüne vesile olabileceğini, belki bir teyzemizin ağrılarını dindirebileceğini düşünerek ben de bütün hemşehrilerimi ve vatandaşlarımızı organlarını bağışlamaya davet ediyorum.